Kıymetli dostlarım, öncelikle hepinizi içtenlikle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bugün H D P İzmir İl Binası'na bir saldırı gerçekleştirildi ve bu saldırı sonucu H D P çalışanı Deniz Poyraz isimli genç bir kadın hayatını kaybetti. Bu saldırı silahlı saldırıydı ve toplamda üç kişi oldukları iddia ediliyor olsa da şu anda sadece bir saldırgan gözaltında bulunuyor ve bu saldırgan Onur Gencer isimli bir şahıs. Bu şahıs e, Deniz Poyraz'ı katlettikten sonra WhatsApp üzerinden Deniz Poyraz'ın fotoğrafını paylaşıp üzerine de maalesef dilim varmıyor söylemeye ama bir leş notu düşerek Deniz Poyraz'ın fotoğrafını paylaştığı gene basına yansıdı az önce. Saldırgan Onur Gencer'in kendi sosyal medya hesabı üzerinden silahlı paylaşımları ve gene Suriye hatırası düştüğü bazı silahlı fotoğrafları bulunuyor sosyal medya üzerinden Onur Gencer'in. Kıymetli dostlarım, bu saldırı sonrası Deniz Poyraz isimli söylediğim gibi H D P çalışanı hayatını kaybetti ve bu gerçekleşen saldırının Sedat Peker'in üzerine yıkılmak istendiğine dair bir tweet paylaşıldı Avukat Ediz Yoraz tarafından kıymetli dostlarım. AK Parti kaynaklarından edindiğim bilgiye göre iktidarın İzmir olayını Sedat Peker'in yapılanmasına yıkma çabası söz konusuymuş. Hrant Dink katliamını ve neticesini onun üzerine yıkıp temize çıktıklarını sandıkları gibi bu olayı da onun üzerine yıkmaya çalışıyorlar diye bir tweet atmış kıymetli dostlarım. Bunun dışında Sedat Peker de bu saldırıyla ilgili bir açıklamada bulundu. Yılmaz Özdil gene e, bu konuyla ilgili kendi düşüncelerini aktardı. Şimdi onları da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlarım. Yılmaz Özdil şöyle diyor dostlar. Kardeşi kardeşe düşürüp gündem saptırmak için denize kıydılar. Tarihlere kapılmayıp denizi bağrımıza basıp tekrar tekrar izlediğimiz bu oyunu bozmak zorundayız diye bir tweet attı Yılmaz Özdil. Dostlar gerçekten de haklı, tam da Yılmaz Özdil'e yakışır bir şekilde e, toplumu kucaklayan ve provokasyona izin vermeyen bir çağrı. Kıymetli dostlar, bunun dışında Sedat Peker de bir paylaşımda bulundu bu konuyla ilgili kendi Twitter hesabı üzerinden. Şimdi Sedat Peker'in toplamda üç tweetten oluşan e, İzmir'deki H D P il binasına yapılan saldırıyla ilgili tweetini okuyorum dostlarım. bir. Kıymetli dostlarım, İzmir H D P il binasına yapılan provokasyon amaçlı saldırının çok daha büyüklerini ne yazık ki önümüzdeki zamanlarda yaşayacağız. Eğer benim tecrübeme ve samimiyetime inanıyorsanız hiçbir şartla sokağa çıkmayın. Bu Peker'in paylaşmış olduğu birinci tweet. Devam ediyor kıymetli dostlarım. iki.
Çok büyük bir oyun kurgulanıyor. Eğer siz sokağa çıkarsanız Derin Mehmet'in adamları terör örgütlerinin içindeki elemanlarını olaya dahil edip ortalığı yangın yerine çevirecekler. üç. Sadece cahil olanlar, gafil olanlar ve aptal olanlar düşmanlarının kurduğu oyunun bir parçası olurlar. Bu oyuna, bu oyunu kuranlar, bu oyunu kuranlara lütfen hizmet etmeyin diye Sedat Peker e, söylediğim gibi üç parçadan oluşan bir mesaj yayınladı kendi Twitter hesabı üzerinden. Kıymetli dostlarım, şu anda bir insanın katledilmiş olması, ortada bir ırkçı saldırının olması dahi maalesef e, iktidarda kalmak için gözünü kan bürümüş, iktidarda kalmak için her şeyi yapabilecek potansiyeldeki bu e, malum zümre maalesef bu olayı Sedat Peker'in üzerine yıkmak istediklerine dahil iddialar ortaya atılıyor ki Sedat Peker de muhtemelen bunu sezdiği için böyle toplamda üç parçadan oluşan bir mesaj yayınladı Twitter üzerinden. Dostlar biliyorsunuz daha önce e, Hrant Dink saldırısını gerçekleştiren e, Ogün Samast'ın azmettiricisi olarak bilinen Erhan Tuncel'in de gene Sedat Peker tarafından korunduğunu, Sedat Peker'le görüştüğü iddia edilmişti. Buradaki tek amaç Sedat Peker'i yurt dışından getirtmek ve onu susturmak diye düşünüyorum ki görünen o ki e, bu e, İzmir'de yaşanan üzücü saldırıyı da gene Sedat Peker'in üzerine yıkmaya çalışıyorlar. Çünkü onlar için maalesef insanların ölmesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunu da bütün çıplaklığıyla görmüş bulunmaktayız dostlar. Söylediğim gibi bir saldırı gerçekleşti ve toplamda üç kişi oldukları iddia edilen saldırganlardan sadece bir kişi şu anda gözaltında ve zaten bu gözaltında bulunan kişinin Deniz Poyraz'ı katleden kişi olduğu ve bu kişinin de Onur Gencer olduğu söyleniyor. Onur Gencer de zaten şu anda gözaltında. Yaşanan bu üzücü olayla ilgili gelişmeleri ben sizlere aktarmaya devam edeceğim. Şu anda süreç bu şekilde dostlar.